Arkadaşlar selamlar. Bu dersimizde güncelleme ve silme işlemine bakacağız. Güncelleme ve silmeyi gene detay sayfasının içerisine almak istiyorum ben. Şöyle ki gelelim şurada context'imizi aldıktan sonra diyorum ki const diyorum, bir state oluşturuyorum. İşte updated task diyorum adına ve set updated task olarak bunu set ediyorum. Çıkıyorum dışarısına, use state diyorum arkadaşlar ve içini şimdilik şöyle boş bırakıyoruz. Input alanımızı oluşturuyoruz. Sonra indim, task'imi aldım. Bir de gelelim şimdi update işlemine. Update işlemi için arkadaşlar ben gelip buraya bir şöyle fonksiyon yazacağım. Öncelikle handle add task değil, handle update task olacak bu. Ve ben bunu şöyle içerisine girdiğimde if diyorum, update task diyorum, trim diyorum ve neyse boş ise diyorum arkadaşlar. Hemen geldim, alertify diyelim. Alertify error dönelim. Alertify error döndüm ve içerisine girip diyorum ki görev adı boş olamaz diyorum. Kullanıcıya bir uyarı veriyorum. Verdim ve return ile birlikte bunu döndüm arkadaşlar. Şimdi görevi güncelleyeceğiz. Öyle değil mi? Görevi güncelleyeceksek biz ne yapmamız lazım? Şöyle inip diyorum ki buraya const new task list diyorum. Yenisini oluşturmam gerekiyor. Tamam, oluşturuyorum. Şöyle içerisine girdim. Nereye? Task list'e oluşturuyorum. Ve içerisine girip new task listimin ID'sini alıyorum. Task ID'yi ve bunu ne yapıyorum? Updated task'e gönderiyorum. Görevi güncelliyorum. Ve bunu set task state'ine almamız lazım. Şöyle. O zaman task listimizi alalım. Bir de diyelim ki set task list diyelim buraya. Hemen buradan set task listimize gönderelim. Set task liste new task listi aktardık. Tamam mı? State'e attım. Alertify da success döndüm arkadaşlar ve görev başarıyla güncellendi diyorum.
Güncellendi diyorum. Tamam mı? Ve ne yapacağım? Set update task'in içerisindeki input alanını gene boşaltacağım arkadaşlar. Süper. Şimdi ben bu yapıyı nerede update edeceğim? Şu list grubun altına inebiliriz. Bir div daha açalım arkadaşlar. Class verelim bu div'e. Margin top 4 olsun. İnelim alt tarafına. Hemen input'umuzu alalım. Şöyle input dedim. Input'umu aldım. Input'un içerisine giriyorum öncelikle. İşte type'ına text diyorum. İndim, value'sunu alıyorum. Value'su ne olacak buradan arkadaşlar? Updated task olacak. Değişimini alıyorum. On change diyorum. Gene hızlı bir şekilde girdim. E dedim. İçerisine gittim. Dedim ki ne olacak? Set updated task'e girilen değerin al. Value dedim. Bu değeri de aldım. İşte bir placeholder çekelim. Görev güncelle yazsın içerisinde. Bir de class verelim. Form control margin bottom 2 diyelim. Formumuz da buraya gelsin input'la birlikte. Şimdi input'tan çıktım arkadaşlar. Ne yapıyorum? Bir buton alıyorum. Butonumun işte class'ını veriyorum. Buton buton primary diyelim. On click özelliğine geliyorum tabii ki. On click özelliğine ne vereceğiz? Handle update fonksiyonumuzu vereceğiz. Yazmadık mı handle diye? Handle update task niye gelmedi? Şöyle yazalım. Handle update task'imizi aynı şekilde aldık arkadaşlar. Bir de margin verelim. Margin 2 diyelim. Butonumuzu kapattık. Bir kopyasını alıyorum. Bunu da yazalım. Update task'i silelim. Delete task diyelim. Tamam mı? Bu güncelle olsun. Bu da sil olsun. Peki. Şimdi delete task yok diyor. Delete task'imizi de yazalım. Ondan sonra gidelim arkadaşlar. Nereyi güncelleyeceğiz doğal olarak? Context'imizi güncelleyeceğiz. Hemen geldim. Const diyorum.
Handle delete nasıl yazmışız? Adını yanlış mı yazmışız? Şöyle kopyalayayım. Handle yazmamışız. Delete task dedim. Eşittirimi attım. İçerisine girdim arkadaşlar. İçerisine girdiğimde ne yapacağım? Öncelikle bir const alıyorum. Ve new task list diyorum. Eşittir dedim. Task list'i bir filtreliyorum. Filter dedim. Neyi? Neyi? İçerisinde şunu yapıyorum. Alt tire virgül index diyorum. Alt tire virgül index dedim. Bak, benden değer istiyor. Index dedim. Sonra buna diyorum ki indeksi öncelikle index eşit değilse neye? Parse int task id diyelim. Task id'ye diyelim. Ve yani eşit değilse biz şunu yapacağız arkadaşlar. Set task list deyip burayı gene güncelleyebiliriz. Eşit olmadığı için aynı şekilde dursun. Ve artık görev listesini güncellediğimize göre success döneceğiz. Ne oldu? Görev başarıyla silindi. Öyle değil mi? Görev başarıyla silindi ve bir navigate veriyorum arkadaşlar. Navigate diyorum bu arkadaşa. İçerisine giriyorum. Şöyle küçük harfle diyeyim. İçerisine giriyorum ve yolumu veriyorum. Bu ne? Bu yolu hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bu yol ana sayfa yoluydu. Görev silindikten sonra ana sayfaya dön diyorum. Süper. Bunu da hallettim. Hemen geleyim şu navigate'i tanımlayayım şurada. Hemen dedim ki const işte navigate diyorum eşittir use navigate diyorum. Görev silindikten sonra beni yönlendir diyorum aslında. Süper. Şimdi bu arkadaş beni yönlendirecek. Ben geleyim artık neyi? Task context'imin içerisini güncelleyeyim. Nerede güncelleyeceğim? Ne yapacağım arkadaşlar burada? Burada set task listimizi oluşturmuştuk ya arkadaşlar. Add task dedik. Burada ekstra olarak set task listimizi de gönderelim ki herhangi bir hata olmasın. Şöyle ana sayfaya gidiyorum. Detay dedim. Şöyle bakalım. Loop'a girmiş. Şöyle bir bakalım detay kısmında herhangi bir sıkıntımız olmasın. Görev gitti. Silindi çünkü görev. Şöyle yapayım. A diyeyim. Gideyim. Tamam, bir loop var. Hemen çözelim onu arkadaşlar.
Şöyle bir bakayım. Şimdi göreve gidiyor ama güncelliyor, loop'a giriyor. Şöyle bakayım. Ha, biz niye böyle yapmışız? Şurası arkadaşlar update'in içerisinde olacak. Heh. Şurası update'in içerisinde olacak bir kere. Aynen. Bak buraya geleceğim ben. Artık buradan işte görev B diyeceğim. Görev B olacak. Sil diyeceğim. Silecek. Tamam. Şurada bir hatamız olmuş. Dalgınlığımıza gelmiş. Fonksiyondan çıkmışız. Şöyle diyeyim. Burada buton primary niye gelmiyor? Şöyle detay sayfasının içerisine girdiğimizde yanlış mı yazdık? Primary, primary doğru. Şöyle buton. Vallahi rengini almadı ama şuna danger desem. Şöyle bakalım. Danger alıyor. Bu da warning olsun. Warning danger oluyor. Tamam. Bu şekilde güncelledik, sildik, yeni görev ekledik, merhaba dedik, görevi ekledik, detaya gittik. Merhabayı selam olarak değiştirdim. Hata verdi, boş bıraktık, görev adı boş olamaz dedi. Sil dedim, sildik. Bu şekilde işlemimizi gerçekleştirdik arkadaşlar. Şimdi bu sayede artık React'in temel konularını çözmüş olduk. Artık bundan sonraki aşamada arkadaşlar proje yapacağız. Güzel bir proje ile devam edeceğiz. Aklınıza takılan yerlerde bana ulaşın. Yapamadığınız ve tek başınıza yapmaya zorlayın mutlaka arkadaşlar kendinizi. O şekilde gerçekten başarabilirsiniz. Süper. O zaman bu bölümümüz ve dersimiz tamamlanmıştır. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.